Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Last of Us Part birde kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi geldik buraya. Karşıda bir tane var, bir tane orada var. İki tane adam varsa dalalım ya.
İkiniz de beni izleyin. Bir çıkış bulacağız.
Önden buyur.
Tabii ki. Nedir yani? Kapı açılmıyor. Dur. Bunu bir sessizce öldürebilirsem. Niye zikzak çiziyor böyle? Allah aşkına tren yapıyoruz sanki ya. Sen bir yavaş, sessiz, sessiz, sessiz. Çok güzel ve öldü. Görme beni, beni görme, beni görme, ben yokum. Gördün mü lan? Yo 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 yo. Gel bakayım buraya. Bağırma lan. Herkesin içinde. Hani. Lan nereden gideceğiz biz? Dayıcım. Gel. Bağırma lan herkesin içinde. Azıcık sen de vur.
Koridordan, sınıfların birinden geçeriz.
Burada ne var?
Buradan gidebiliriz.
Ya.
Şunları geçmemiz lazım.
Ya abicim böyle dedik olacak bir iş değil. Senin ağzını burnunu kırarım. Senin ağzını burnunu. Abi hala var ya.
Koridorun ilerisinde bir yol var.
Oradan neresinde bir yol var da adam da var. Malzeme var mı? Var. Şunu ver bana. Lazım olur bu. Yukarıda merdiven vardı. He, ama oradan yol yokmuş.
Oku kitabını senin. Lan. Toplu canavar yana yana. Çektim. Resim çektim arkadaşlar.
Resmen kıl payıydı.
Rahat ol bende.
Böyle devam mı yani?
Evet.
Hadi bakalım.
Sıka sıka gideceğiz. Başka çaremiz mi var dostum?
Bir el atsana.
Tamam hadi.
Hadi bakayım. Bir daha. Bir kere daha.
Hadi.
Geliyorlar. Kapıları kapatalım.
Tamam, daha gelemez. Tamam, panik yok. Panik yok. No panik.
Bu çok fazla dayanmaz.
Oba.
İşte şimdi sıçtık.
Bu ne lan?
Olamaz.
Oğlum bu ne lan böyle?
Ne olacak? Şişkin bu.
Ne dedin ne?
Eli, siper al. Hallediyorum.
Ben burada yokum. Ya bir de bunlar var. Lan git çık şuradan. Yürü git lan. Babana vur babana.
Eli o şeyden uzak dur.
Oha. Ne attı lan bu? Bir şey attı. Aa, el bombası attı. Tamam, öğrenmiş olduk. Seni direkt bağırma lan. Yani in aşağı, in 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 ikiniz beraber. Çektim. Seni de çektim. Atma lan. Atma lan. Ağzına. Benim cam basmam lazım. Nerede? Ölmüyor lan. Yuh. Ayı. Ne atıyor? Ha da öldü. Ne oldu? Ne oldu? Artist.
Tamam.
Şimdi benim bir cam basmam lazım ya.
Aman be. O koca şey ne alaka ya?
Hastalığa uzun süre maruz kalmış. Onlara şişkin diyoruz.
Şişkin. Tamam, anladım.
Hmm.
Biyoloji dersinizi bölmek istemem ama siktir olup gidebilir miyiz? Lütfen.
Bence de katılıyorum sana şu anda.
Şu tribüne çıkalım. Beni kaldır Joel.
Dur bir saniye dur. Şu mermilerimi bir değiştireyim.
Orada bizim ilacımız var mı? Yok. Nereye kaldıracağım seni? Buraya mı? Gel. Atla.
Hadi gidelim.
Hadi bakayım yavrum. Lan çok ağırsın. Bak bak arkadan bir de destek veriyor. Hadi sen de.
Tamam gel hadi. Joel arkandalar.
Nasıl arkamdalar? Oğlum beni tutsana. Allah bin türlü belanı vermesin.
Bende, bende.
Attın lan beni. Gel. Ağzına anana. Tükürdüm oğlum. Senin. Bu olmadı.
Son bir tane kaldı. Hadi bitir işini.
Bu şeylerden nefret ediyorum.
Ben de ben de.
Tamam hallettik, gel hadi. Hadi.
Top mu oynayacağız?
Çek beni.
Hadi. Tut. Çek lan. Çek.
Tamam.
Tamam. Hiçbir şey yok. İyiyiz. Herkes sağlam. Çok iyi. Atla abi direkt.
Bu taraftan.
Ne taraftan?
Fazla açıkta duruyoruz.
Şurada bir merdiven var.
Koş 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 koş.
Siz gidin. Arkanızdayım.
Çabuk Joel.
Çık sen de ben de çıkayım da. Çabuk çol diyor, beni burada bırakıyor ya. Allah'ını seversen ya. Hadi atla sen de.
İçeri girin çabuk.
Oha oha oha, adam sayısına bak.
Bayağı güzel geçti ha?
Yani.
Tamam. Ah, gidip evin şu kısmına bir bakayım.
Bil.
Başkası da bu kafadaydı. Sonra beni soydu.
O zaman B planın nedir?
Hala nefes aldığına göre şükret bence. Başka plan yok. A, B, C. Tüm alfabeyi say. Tess'e de söyle. Böyle boktan işler almasın.
Tess'i bu işe karıştırma.
Bu işi alsın bir tarafına.
Onunla bir alakası yok. Nasıl yani?
Bu ne lan?
Ne, bu adamı tanıyor musun?
Frank.
Frank de kim be?
Benim ortağımdı.
Aa.
Böyle salak bir gömleği bir tek o giyer. Isırılmış. İşte. Ve...
Ee, şey... Dönüşmek istemediği için yani...
Evet, öyle galiba. Neyse, siktir et.
Aha, araba buldular.
Bak ne buldum. Hala çalışıyor.
Bu benim aküm.
Ha, Frank çalmış.
Pezevenge bak.
<laughs> Çok iyi ya.
İn hadi. Hadi in dedim.
Çok iyi ya. Akü buradaymış.
Aman be.
Akü bitmiş ama plakalar sağlam.
Yani?
Yanisi itip çalıştırıyoruz ve dinamo aküyü dolduruyor.
Bu kadar mı yani?
Bak B planı dedin. Ancak bu kadar oluyor.
Ne diyorsun?
Sen sür, biz de iteceğiz.
Bak bak canına minnet hemen bindi.
Bunlar benim eşyalarım.
Kanka biliyor musun mermim var ya.
Vay be, demek eşyalarımı çalıp kaçacaktın. Öyle mi yani Frank?
Ne yapsın?
Bence sen eve bir göz at. İçeride malzeme olabilir.
İyi fikir.
Allah Allah.
Gitmeye hazır olunca da haber ver.
Haber ederim.
Hemen haber veriyorum. doksan değil yüz olması lazım takviyenin. Frank. Sıkamıyorum lan. Ölüsün ya ondan galiba. Ölüne dirine senin. Bayağı da olmuş ha kendi asalı. Bayağı olmuş hem de. Bu adamda da hiçbir şey. Ha, tamam bir şeyler çıktı. Ne yazmış? Açıkçası bil bu notu bulacağını pek sanmıyorum. Çünkü kasabanın bu kısmına çok korkuyorsun. Olur da bir sebepten yolun düşerse bilmeni isterim. Senin bu ötlekliğine <laughs> ayar oluyorum. Kasabadan ve dediğim dedik çaldığım düdük tavırlarından bıktım. Daha iyi şartlar altında yaşamak istedim. Durdum ama bir türlü anlayamadın. Dert yandığın o aküm. <laughs> Ben de galiba haklısın, bu kasabayı terk etmeye çalışıyorum. Öyleceğim. Ama yine de seninle bir gün daha geçirmekten iyidir. Ortağa bak. Adam bıkmış lan. Ne yapabiliyoruz? Şu hala doksan değil mi? doksan.
Burada ne var? Gel al mermi. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Var mı başka? Yok mu arttıran? Yok, tamam. O zaman çıkabiliriz. Her yere baktığımı düşünüyorum.
Hazır mısın?
Evet.
Bill, ben e, bunu içeride buldum ve sende kalsa iyi olur.
Bence vermeseydin. Hmm, bak şimdi bak çıldıracak.
Demek öyle ha? Siktir git o zaman. Geri zekalı. Hazır mısın?
<sighs> Sorun yok değil mi?
Evet, sorun yok.
İnşallah.
İyi iş çıkarıyorsun. Bunu bilsen iyi olur.
Elimden geleni yapacağım.
Peki.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ee, ne yapacağız? Ha, direkt itim mi, itmeye mi geçeceğim ben?
Tamam Bill, hadi.
Aç bakayım kapıyı. Ben beraber kapıyı açar sonra beraber iteriz diye düşündüm de.
Şimdi bire tak.
Bire taktım zaten.
Çocuk ne anlar vites?
Şimdi ayağını debriyajda tut ve biz ittikten sonra...
Evet, ayağımı debriyajdan çekeceğim.
Nereden biliyorsun lan? Neyse tamam, işi batırma yeter.
Eli hazır ol. Şimdi gaza bas. Bas hadi.
Çalıştı mı? Bir tur daha. Hadi bir tur daha. Şu, şu, şu düzlükte bir hemen vurdurur hadi. Ne oldu lan? Niye bıraktı bizimki? Ne oluyor lan?
Siktir.
Hadi itelim.
İt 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 it. Dur lan dur, şurada mermi var.
Yokuşa doğru götürmemiz lazım. Oraya itebilirsek...
Biliyorum. Dur, başaracağız başaracağız. Ben inanıyorum. Hadi. Dayanın. Aha da gidiyor.
Beyler, evin orada, sağ tarafınız.
Aldım de.
Hadi, zamanımız yok. İtmemiz lazım.
Mermim yok.
Dur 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 dur. Ah tamam. Bas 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 bas. İt it it. Şu ne? Buna bakmadan gidemem.
Bunu zaten biliyorsun.
Tırnak var mı? Sen bir yallah evine. Hadi hadi. Koş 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 koş. Kıkırdak geldi. Sesinden anladım var ya. Ee, şu an müdahale edemiyorum arkadaşlar. Ama dur. Sal beni. Ben bir ölürsem var ya çıldırırım ha.
Yol. Yokuşa doğru itelim.
Tamam hiç yok dur. Yürü. Yürü. Şimdi. İt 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 it. Seri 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 seri. Gelmeyin daha hadi.
Eli hazır ol.
Beni artık yap bak ne olur.
Tamam Eli, çalıştır. <laughs> Sesi duydun mu Bill?
Ne biçim öldü lan?
Evet, hastalıklılar da duymuştur.
Çalıştı.
Arkaya atlayalım.
Aa! Aa vuramadım. Nasıl vuramadım lan ben ona? Pardon arkadaşlar. Teknik bir arıza. Aslında sıktım da ölmedi.
Yol, bırak onları, gitme vakti.
Niye lan, bir iki tanesini daha götürdük peşimizde.
Çabuk atla.
Tamam hadi biniyorum.
Hadi yürü.
Gaza bas.
Çocuğun ayağı gaza zor yetişiyor ya. Bak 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 gidişe bak bak. Gören de rallici zannedecek. Sanki uzun zamandır yarışlara giriyor.
Tamam, dur burada. Dur.
Motoru kapatma Eli.
Benzin iyicene bitsin.
E, bu kız yüzünden ölüyorduk.
Bence kabul et. Gayet güzel iş çıkardı.
Asla başaramayacaksın. Aa, aa, aa. Ee, tut.
Bu ne?
Onunla yoldaki arabalardan benzin çekersiniz.
Çok sağ ol. Bak bile ortağın konusunda zor biliyorum. Ve ben
Ödeştik mi?
ödeştik.
Şimdi kasabamdan siktir git.
<laughs> Sanki babasının yeri ya.
Abi ya.
Hey, sen hani uyuyacaktın?
Tamam. Dışarıdan öyle görünmüyor ama bu roman bayağı akıp gidiyor. Tek bir sorun var. Baksana. Devam edecek. Adamı uyuz ediyorlar.
Nereden aldın onu?
Aa, bilin oradan.
Bil duymasın.
Yani bir kenarda duruyordu işte ya.
Peki başka bir şey aldın mı?
Şey... Kaset. Nasıl, nostaljik hissettin mi?
Şey ya, bu şeyler benden de yaşlı sayılır. <laughs> Olsun, hadi takalım. Ah be.
Yani hiç yoktan iyidir. Ah, eminim kan kan akşam bunun yokluğunu çeker.
Hı hı.
Fazla yazı yok ama bayağı ilginç fotoğraflar var.
Ee, dur Ali, o çocuklar için değil.
Oha!
Eyvah eyvah.
Ulan yürürken bacağına falan çarpmıyor mu bu şey ya?
Bırak şunu.
Biraz sakin olsana.
<laughs>
Gerildiğine göre bir bakmam lazım. Aa, bu sayfalar niye yapışmış?
Ee,
Eyvah.
<laughs> Şaka yapıyorum be abi. Bay bay dostum.
Ulan var ya bu eli de az değil ha.
Açıkçası müzik hiç fena değil.
bence biraz uyu hadi. Ha?
Yorulmadım ki.
Allah'tan yorulmamış ha.
Ay ay ay. Resmen harika.
Ne yapıyoruz?
Boş ver.
Yavaş ya.
Ne oluyor lan?
Lütfen yardım edin.
Yok artık. Yardım edecek miyiz?
Kemerini tak Ellie.
Peki ya adam ne olacak?
Yaralı değil ki.
Aa tuzak.
Koş, koş, koş.
Ah!
Oh.
Sıkı tutun.
Lan ne oldu öyle? İlerledim mi? Güzel ilerledim. Allah için bak. Oo bak bunda. Bunu pompalıyı nereden buldun lan? Mermi var mı? Aa, yiyecek bir şeyler var. Çekmece. Ben bir yandan da etrafı araştırayım ya. Mermi var. Buna gerek yok. Ben orada var. Ben bir öl. Öldü mü hepsi? Aha! Şerefsiz, korktum lan. Seni kim alacak elimden?
Bak beni dinle.
He.
Bence anlaşabiliriz, ne dersin?
Anlaşalım. Nasıl anlaşacağız? Anlat. Ha? Köpek. He? Ağzını bunu kırarım. Güzel yolumuzda gidiyorduk. Arabamız vardı lan. Sonra diyorlar ki Murat acımıyor. Murat adamları öldürüyor.
Tamam. Başka kalmadı galiba.
Hak ediyorlar.
İyi misin?
Evet, galiba.
Güzel. Çünkü gitmemiz gerekiyor.
Ee, araba da gitti.
Her zamanki taktik, işe yarar bir şey varsa al.
Nereye gideceğiz?
Anlaşıldı.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Burası YouTube için bölüm sonu olsun. Ee, buradan kaldığımız yerden devam edelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız. Yani çok zor şeyler değil, bir beğenmek, abone olmak. Umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.